Hiç kırılmam sanma gönül, biri gelir kırar seni. Melek olsa kanma gönül, huri gelir kırar seni. Duyduğun sözü deliden, ayırması güç veliden. Boşuna korkma ölüden, diri gelir kırar seni. Kırk yılda bir yar seversin, uğruna ömrünü yersin. Tam gitti kurtuldum dersin, geri gelir kırar seni. Muhabbet açılır yârden, şaşırır kalırsın birden. Hiç beklemediğin yerden soru gelir kırar seni. Sustursan da adileri, valileri, kadıları, alt etsen de cadıları, peri gelir kırar seni. Bu hassaslık varken sende, yüz kere üzerler günde. Her zaman, her zaman sevdiğin hande, yeri gelir kırar seni. Değişir evvelki huyun, anlarsın değilmiş oyun, başına aşk denen şeyin, piri gelir kırar seni. Ne kadar tedbir alsan da, kırılırsın taş olsan da, mülki öte salsan da, beri gelir kırar seni.